Bakalım kargodan ne gelmiş, bakacağız. İlk önce görelim. Hop. Sahte kartlarımızdır. Ama ee, güzel. Şöyle gösterelim. Türkçe. Özelliği bu. Bence güzel yapılmış. Sahte olduğunu da belirtmek için kenarlarını da kesmiş arkadaşlar. Yani tamamıyla Türkçe bir şekilde oluşan kartlar. Siz e, bakın arkadaşlar, belki e, şey şeklinde de olabilir ya e, çeviri hatası da olabilir. Çeviri hatası varsa lütfen belirtin. Ona göre konuşmaya devam edelim. Dolaptaki bir arkadaş satıyordu, ondan aldık. Nasıl yapmışlar bir bakalım dedik. Yani güzel mi? Bence güzel. E, kart kalitesi de güzele benziyor. Evet arkadaşlar. Şöyle organizasyon güzel yani. Bunları çevirisinden dolayı aldım. Koleksiyonluk amacı değil, tamamıyla öyle Türkçe olduğu için desteklemek istedim. Belki bizde de Türkçe çıkartırlar. Hep Almanlara çıkarıyorlar. İtalyancasını gördüm ama hiç Türkçesi yok. Türkçesini de umarız bir gün çıkarırlar. Türkiye'deki potansiyel o kadar yok ama ciddi bir kart tüketimi yok Türkiye'de. Ondan dolayı gördüğünüz gibi bunların hepsi Türkçe bir şekilde. Mısır Time kartı şu en güçlüsüydü. Ra hepsi bu şekilde arkadaşlar.